Gel gel, Tom'u kurdum gel. Gel bak. Tom'u açtım. Gel gel çabuk ol. Gel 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 gel. Elleri görünüyor. Merhaba. Açım, hadi mutfağa gidelim diyor.
Gidelim.
Acıkmış anneciğim, hadi gidelim. Hadi yedir bakalım bir çilek. Doydu mu dersin? Ay çişi gelmiş, tuvalete gidelim diyor. Tuvaletini yaptı mı? <laughs> Sevindi. Dur bakayım ne diyor. Oynamak istiyorum. Hadi oturma odasına gidelim diyor. Götür bakalım oturma odasına bunu. Biraz beni sever misin diyor. Seviyor musun onu? <laughs> Aa, uykusu geldi. Ama bizle konuşmadı hiç. Ya uyudu.
O.
Ne anneciğim?
Bir şey diyor bak.
Diyor ki kediciğine isim ver. Bence onun adını koymalısın. Ne koyacaksın adını?
Fırtına koyacağım.
Ama sen fırtına yazmayı bilmiyorsun. Bence bildiğin bir şey yaz. Bakalım.
Sen ya.
Bildiğin bir şey yaz. Söyleme bana. Bakalım ne yazacaksın. Bu da ne?
Bu ne?
Ah, 2 yaşında.
1 yaşında. Nasıl 2 yaşında? Daha demin 2, 1'di.
Anne 1 de 2. Kapat bakalım.
Aa, bir şey gelmiş.
Bu da ne?
Bu parayla alınıyor. Benim paramız yetmiyor.
Anneciğim buradan çık bence.
Tamam çıktı.
Çık bakalım. Şimdi 2 yaşında ya. Sesim...
Ne yapıyorsun? Hadi.
Anneciğim bilerek dövmedim ki.
Şuna bakalım.
Efe bizle konuşmuyor ama bu konuşan Tom değilmiş.
Tom ne yapıyorsun? Ha, tabii şu an konuşmayı anlamaz. Daha küçük.
Ondan mı dersin?
Galiba.
Bu da konuşan Tom değil ya.
Konuşan Tom bu da.
Uf.
Onu.
Bu ne peki?
Bu ne?
Bu ne?
Aa, bunu iki.
Vay.
Ama bunu parayla satın alıyorsun.
Bakalım. Aa, çark.
Bununla satın alıyorsun.
Çevir bakalım.
Video izlememiz lazım.
Hayır.
Hayır.
Aa, reklam bitti mi?
Evet.
Dur bekle bakayım nasıl çevireceksin. Çevir bakalım.
Aha, özellik geldi.
Bu ne şimdi?
Ben de anlamadım.
Ben onun ne olduğunu bil.
Bu ne şimdi ya?
Efe konuşamıyor bu. Bu konuşmayı bilmiyor değil. Bu konuşan Tom değil ya.
Bu konuşan Tom.
Hayır değil. Sevmedim bu oyunu. Ver sileceğim.
Hayır silme.
Sileceğim Efe, ver.
Silme.
Efe sileceğim diyorum. Versene ya.
Silme.
Ya ver.
Aa.
Ya versene ya. Efe ver diyorum sana. Efe. Efe. Efe diyorum buraya gel. Efe buraya gel dedim sana. Şimdi yakalayacağım seni.
Evet, saklambaça hazır mıyız?
Hazırız.
Bu sürprizli bir saklambaç oyunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Aa, bilmiyor musun?
Yok. Hayır.
Sürpriz sonda. Şimdi söylemem.
Gidip bakarım.
Bilmiyorsun ki nerede olduğunu. <laughs> Aylin düştün sandım bu arada.
Biliyorum.
<laughs> Evet.
Ben böyle bu.
Kim ilk önce ebe olmak ister?
Ben.
Tamam Efe, başla bakalım o zaman. Biz Aylin'e saklanacağız. Daha doğrusu ben ona yardım edeceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aa, 20'ye kadar sayacaksın. Tamam mı?
1,
Hadi Aylin koş bakalım saklan.
2, 3, 4,
Saklandın mı? İyi burası, tamam. Bakalım Efe ne yapıyor? Gidip bakayım.
işte 18, 19, 20.
Evet. Efe, Aylin saklanmış. Hadi bul bakalım. Dıt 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 dıt. Aa, yok burada.
Aa, bir. Allah!
Allah! <laughs> Sobe yaptınız. Hadi bakalım, iyiydi. Şimdi Efe sen saklanıyorsun. Hadi bakalım. Bitti mi? Hadi bakalım bul Efe'yi.
Burada.
Allah! Efe!
Ama görmedim.
<laughs> Efe çabuk yakalandın.
Şöyle bırakmıştı.
Ay ya Efe çabuk yakalandın. 1'e 1. Hadi bakalım şimdi Efe sende sıra.
Allah.
Haydi Efe.
Şimdi öyle bir.
Efe yavaş say, numara yapma. Hadi bakalım.
1, 2.
Aylin burası aklına kolay kolay gelmez bence. Diğer taraflara bakacak. Bekle.
Ben saydım.
Efe bitti mi? Buldun mu? Buldun mu? Buldum. Al.
Yok.
Allah ya. Uf. Aylin sanırım yine kaybettik. Evet, ne düşünüyorsun Efe? Sanırım sen kazandın.
Bence dostluk kazansın diyorum, ikimiz de kazanalım.
Aa, çok tatlısınız. Hediye ne olacak, sürpriz?
Hediye de ikimiz de olacak.
Öyle mi?
Paylaşacağız. Yarısı ona, yarısı bana.
Tamam o zaman. Tamam, ben o zaman size sürprizi getireyim, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım, beni bekleyin burada. Bekleyin burada beni. Evet arkadaşlar, hediyeleriniz geldi. Efe harika oldun onunla. Çok yakıştı gerçekten. <laughs> Madem ki dostluk kazansın diyorsunuz, 2 adet şekerimiz var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, oturun ilk önce. Önce oturun bakalım arkadaşlar. Aylin neredesin? <laughs> Aylin nasıl hissediyorsun?
Evet.
Evet, duygularınızı almak istiyorum. Bu şekerler için ne diyorsunuz? Efe'cim vereceğim bir dakika. Efe'cim otur bir dakika. Dostluk kazansın dediniz ya. Bence harikasınız. Daha fazla sizi bekletmeyin bir dakika. <laughs> Vereceğim şekeri bir dakika. Çocuklar bana yiyecek gibi bakıyorsunuz. Korkutmayın beni çocuklar. Çocuklar korkuyorum. <laughs> Allah!
Hadi gel artık, eve gideceğim. Anneciğim ben gidiyorum.
Ben oynayacağım.
Ne anneciğim?
Ben oynayacağım. Bana ne?
Tamam o zaman ben gidiyorum Efe, sen oyna.
Çok mısın? Çok eğlenceliymiş. Annem nerede ya? Annemi buluyorum. Anne, anne, anne neredesin? Çok korkuyorum anne. Annemi istiyorum.
Efe, neredesin anneciğim?
Anne buradayım.
Neredesin Efe? Efe anneciğim. Anne nerelere gittin?
Parkta oynuyordum, ormana geldim seni bulmaya.
Ya gitme dedim sana değil mi annem?
Hı hı.
Ha? Bir daha yapma tamam mı Efe?
Tamam. Şuna.
Ne yapıyorsunuz orada? Ayakları niye çıkmış bunun böyle?
Ben ne bileyim.
Efe orada ne yaptığınızı söyle bana.
Ben ne bileyim.
Anneciğim. Kardeş. Efe öyle kolu acır anneciğim kardeşinin. Dur. Efe öyle itme.
Dur ben bir bırak.
Ben. Efe. <laughs> Anneciğim. Tamam bırak kardeşini. Tamam bırak sen gir. Bu ne, çadırın mı senin? Kapattın ama Emir sıkılacak burada. Ama üzülüyor. <laughs> Gülüyor Efe. Bakayım sana buradan. Oyun mu oynuyorsun orada?
Hayır, oyuncak yok diye böyle takılıyorum.
Kardeşini de alsana içeri.
Hayır, hayır, hayır.
Ama çok sıkıldı, yazık.
Hayır.
Ama sıkılıyor abisi.
Hayır.
Abisi bak bir şey diyecek sana.
Ha.
Bak o da girmek istiyor. Hadi ama.
Hayır.
Bir bak sana ne diyor. Abicim ben de girebilir miyim?
Hayır.
Çok istedim.
Hayır, kendine ev yap.
O zaman ben de senin çadırını yıkacağım.
Ya!
Yıkacağım senin çadırını.
Ya hayır, hayır, hayır. Tuttum. Aa!
Aa!
Allah, yıkacağım senin çadırını abi. Ayaklarımla çekeceğim çadırını. Yıktım.
Bana korkuyor. Ve de git. De bekleme.
Tamam abisi, abisi tamam bırak. Heh, gir hadi sen gir. Ben tamir ediyorum. Sen gir, ben tamir edeyim hadi. Gir. Bak tamir ettim.
Ben Emir'de araba olursa girebilir belki.
Ama bak çok üzülüyor biliyor musun? Bak tek başına kaldı.
Ben burada yapacağım. Bana ne?
Efe. Ağlıyor kardeşi.
Sen bir şey yap.
Gel anneciğim gel gel. Abi seni istemiyor gel. Bak ağlıyor. Gel öp abisi onu gel. Gel abisi gel. Aferin abisine. Anne. Ne yapıyor abi oğlum? Ne yapıyor oğlum abi?
Buraya bir ışık lazım.
Bilmiyoruz artık. Sen Emir'i istemedin, o da küstü abisi.
Küstüm bana ne?